iki bin dokuz yılında bu işe ilk başladığımızda bugünleri hayal bile edemiyorduk.
B K G yıllar önce bana e, bu projeden bahsettiği zaman inanılmaz derecede heyecanlandım.
Burası dünyanın en büyük müzesi.
Bu bizim için çok büyük mutluluk. Hem de el sanatlarımızın yaşatılması için çok büyük bir şans.
B K G hepimizin ortak bir hayalini gerçekleştirdi.
Dile kolay derler ya, tam olarak böyle bir süreçti bütün ekip için.
Binlerce yıllık tarihi geçmişimizin kapıları önce bu coğrafyanın çocukları olan bizlere ve sonra tüm dünyaya açılmış oldu.
Bugün keyifle ve gururla tüm dünyayla buluşturduğumuz tarihi ve kültürel mirasımızın gün yüzüne çıkması, büyük emekler ve fedakarlıklarla dolu bir serüvenin meyvesi. Bu yolculuğa başlarken sahip olduğumuz inanç ve heves, deneyimlerimizle birlikte katlanarak büyüyor. Ve biz tarihe hayat vermeye devam ediyoruz.
iki bin dokuz yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı ve DÖSİMM adına işletmeye başladığımız müze mağazaları sayısı yüz dörde ulaştı. Bu gurur, bu başarı hepimizin eseridir ve gelecek kuşaklara bırakacağımız çok önemli bir mirastır. Biz bu filmi izlerken müzelerimizde binlerce dünya vatandaşının hediyeleşmek için birbirlerine B K G ürünlerini alıyor olduğunu bilmek hepimizi sevindirmektedir. Teşekkür ederim.